Selam dostlar. Bugün sizlerle amaçlı adamla vs atacağız. Yani oyundaki adı Müslüman ama YouTube kanalındaki ismi Amaçlı Adam. Onun sözüm vardı. Onunla video çekecektim. Onunla vs atacaktım. Ona söz vermiştim. Şimdi sözümü tutuyorum. Onunla video çekeceğim. Onunla şimdi video çekiyorum. Onunla vs atacağız. Şimdi seni şöyle alacağım. Alacağım. Hadi alacağım. Alacağım. Hadi. Hadi. Tamam, aldım. 1-0. Şimdi yok, 3 adalar oynadık. Yan ada. Yalnız burada birazcık hile var. Yani bu yaptığım haritada hile var çünkü yani ulti doldurup ben amaçlı adamdan ulti doldurup gidersem, bu arada amaçladığım yedek hesabı bu. Diğer hesabı Müslüman oyundaki. Şimdiki hile yani buraya ulti doldurup buraya ışınlanabiliriz. Hop. Anam. 1-1. Kemik savaşı. Kemik savaşında cin alacağım. Şu an 1-1. Ben birim ama aşağıdan 1. Sonuç 1-1. 5 olan kazanacak. 1. Birinci yükü, şuradaki yükü aldım. Şimdi şuna gidip alacağım.
Şimdi nerede bu amaçlı adam? Acaba amaçlı adam nerede? Amaçlı adam nerede? Ana! 11 yük. Ne? Dur dur. Yeneceğim. Yenebilirim. Abi 11 yük yapmış. Aa, fena. Çok kötü. Abi çok kötü. O çok kötü oldu işte. 11 yapmışım. Ben 5 yüküm. Seni taktik yapıp. Anam. Alana çekecektim onu ya. <laughs> 2-1. Deniz dövüşü. Deniz dövüşünde El Primo alacağım. Sonucu yazmak olursak sonucu şöyle gösterebilirim. Ama aşağıdan 2, ben 1. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. 2-2. 2-2. Çalı diyarı. 4 olan biter. 4 olan biter. Şimdi Çalı diyarında. Şimdi 4-4 hadi. Ha, 4-4 diyorum. 2-2. 2-2. Durum 2-2. Oyundan attı galiba. 3-2. 3-2. Son maç. Son maç. Son maçta ödül avı Mor Cennet. Mor Cennet.
Piper. Haydi dur. Piper. Şu hızlı nişancı. Yıldız gücünü alıyorum. Tamam. Piper vs Piper. Piper'da çok kötü bir oyuncuyum. Çok kötü bir oyuncuyum ben Piper'da. Galiba durum 4-4 olacak. Yok yok, 3-3 olacak pardon. Çünkü 3-4'te bitiyor. Galiba durum 3-3 olacak. Oğlum çok iyi oynuyor Piper. Oh tamam. Vurdu mu? Watch. Dur kanka dur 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 dur. Aha buraya geldi. Selam. Sel. O beni aldı. Ben onu aldım. Müthiş deney. Evet. Durum büyük ihtimal 3-3 olacak. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Hadi be. Ben kaçıyorum. Dur dur. Merhaba. Hadi. Seni son saniye alabilirim. Son saniye alabilirim. Son saniye alabilirim. Son saniye alabilirim. Allah. Kaç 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 kaç. İşte bu be. Kazandım. Kazandım. Böyle bir video oldu. Ama şu adamla vs attık. Eğer isterseniz yorumlara yazın kimle vs atmak istediğinizi. Yani herkese vs atabilirim. Herkese video çekebilirim. Hepinize video çekmek isterim. Hepinize video çekerim. Hepinize video çekeceğim. Çekmek isteyenler yorumlara yazabilir. Neyse arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Buradan ama aşağıda teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.